Aslı
Abicim korkma, ben buradayım.
O sıra abi bizden önce başladı.
Bunlar siz misiniz? <laughs>
Hayır.
Hayır ya.
<laughs> Ben de büyüklerim.
<laughs> Üstteki benim.
Müşteri geldi, müşteri geldi. Oyuna adapte olun.
Sen yemek hazırla, ben gelmemişim hele.
Ben de gelmedim.
Ne istiyormuş?
Abi nereye, nereye tıklayacağım?
Hazır verin. Ortaya tıklayacaksın.
Hani ben gelmedim.
Ama sen gelmişsin, tıklamıyorsun.
Abi neredesin?
Bu.
Yoksun.
Başlatmamışız şu an. Bekleyin çocuklar. Aslı sen beni görüyorsun zaten. Bir dur da Asmin de gelsin.
O sıra korku. O benim.
Aa sen busun.
<laughs> Tiplerimize bak.
Ne?
Evet lan.
Asmin'e bak. Asmin'e bak. <laughs> Oğlum bunlar böyleyse korkunç olan kişiyi düşünemiyorum.
Ay.
Herhalde fırlarız korkudan.
Evet lan.
Biz sokak satıcısıyız, tamam mı?
Sen yine de bir sesini kapat, sonra şey yaparız.
<laughs>
Evet biz ağlarız.
Korkarsınız, bir şey olmaz bakayım.
Beyefendi ben sizi tam.
O şey falan edersek kapat o sesini.
Beyefendi, beyefendi siz Müslümansınız beyefendi.
Küfür etmeyelim lütfen.
Ay.
Beyefendi.
Aslı Hanım, iner misiniz müşterinin kafasından
Hadi ben gelmedim geldim.
<laughs> Ay inemiyorum, tamam
lütfen?
Bir susun.
iniyorum.
Ne diyor?
Ne bileyim İngilizce anlamıyorum.
Müşteri konuşuyor bu arada.
E zaten İngilizce anlamıyorum. Bunu istedik.
Tamam, yemek hazırlayacağız. Tamam. Ne istedik? Ben görmedim ki, hemen kabul ettiniz. Tamam. Hadi çocuklar yemeği yapın. <laughs>
E, patlamış mısınız ister misiniz? Sizi ben...
Bu ne?
Abi bak ben de müşteriyim.
Roblox bu.
Ben de müşteriyim.
Kalk ayağa, yemek yapmalıyız biz.
Ben müşteriyim.
Sizin bir şarkı açtı.
Ben şarkı duymuyorum şu an. Senin telefonundan tek çıkıyor. Önce bulaşıkları yıkadım.
Ben de hadi beni bekletmeyin ya.
Buzdolabını kapatalım.
Beni bekletmeyin.
Ben etrafı temizlemekle görevliyim bu arada. Siz de yemek dağıtacaksınız.
Ben ben ben.
Müşteri gitti ya.
Hayır, ben etrafı temizlemek görevindeyim.
Tam temizliğimizi yapalım. Bak bulaşıkları yıkıyorum. Siz yemek dağıtımını yapın.
Ya ben bulaşıkları yıkasam.
Mie baksonya satu, Pak.
Şu an bir şeyler istiyor.
Bulaşıklar iyi de.
Ne kadar kirli etraf.
Abi ona ben de tıkladım.
Selamat datang ke night shift kamu di Bakso Malang.
Niye temizlenmiyor?
Niye temizlenmiyor?
Kamu ada pelanggan? Mari kita siapkan bakso Malang.
Bilmiyorum. Hayır, yemek yapıyoruz tıkladıkça.
Oke, harganya dua belas ribu ya.
Bulaşık temizlemiyoruz. İşarete bak, siyah lekeli. Yemek yaptım, yolladım çocuğu.
Itu saja, kamu sudah siap untuk melayani banyak pelanggan.
Ben de ben de ben de ben de çikolata
Sen
Jangan lupa
istiyorum.
temizleme
baca rules,
<laughs> Bir tane daha müşteri
görevi.
aturan-aturan ini sangat penting.
geldi çocuklar. Siz,
Benim.
Ia bukan sekadar takhayul ya.
sen müşteri olarak gördüm ya. Çekil oradan.
Asla.
Müşterileri kaçırıyorsun.
Ya benim ya.
Şunun suratına bak ya.
Beni bırak ya.
Neden temizlenmiyor?
Beni bırak ya.
He?
Neden temizlenmiyor?
O temizlenme değil abicim. <laughs> Bunu takip edeceksiniz, tamam mı?
O temizlemek değil.
Mie baksonya satu, Pak.
Bak müşteri geldi. Oo, müşteri biraz korkunç.
Kapat suratını.
Gençler müşteriye bakar mısınız?
Oke, harganya dua belas
Müşteri.
Tamam hadi mobilyayı
ribu ya.
Dedi.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Şimdi yemek istiyor.
Bunu istiyor. Aynısını istiyor.
Tamam. Hazırlaması benden yine.
Ee, biz oturalım bari.
Açayım mı şarkı?
Ya bu şarkıymış, açmayın. Ben yüz defa tıkladım buna. <laughs> Tıklamayın bence.
Biz de
Abi.
Kapatın şarkıyı.
Abi. Abi.
Müşteriye yemek hazırlayacağız.
Abi ben de müşteriyim.
Ben yemek hazırlıyorum. Çekil önümden abi.
Bir dakika, ben hazırladım bile.
Abi çeksene çocuğa da.
Dedi ki müşterilik yap bana.
Siparişi tamamlayın hadi.
Abi dedi ki müşteri buradayım. Yazdı ki müşteri yap.
Abi aldım
Kendim.
Tamam işte yolladım.
verdim. Görüşürüz hadi Allah'a emanetsin dayı.
Ben de müşteriyim.
Ben yemeği hazırladım, Asmin verdi.
Ben de müşteriyim.
Ya sen niye müşteri yerindesin? Gelsene bize yardım et.
Ya.
Birazdan hayalet çıkınca sizi peri parçalayacak büyük ihtimal. <laughs>
Peri.
Abi beni kodu tamam mı?
Peri dedim.
Sen misin lan?
Ay bir tane araba geldi.
Mie baksonya satu, sama teh kotaknya satu, Pak.
Bir noodle istiyor.
Oo, motor çalmaya başladım.
Harganya sembilan belas ribu ya.
on dokuz rupe.
Abi kaç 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 kaç.
Tamam tamam. Yemeği hazırlaması kimden? Asmin sıra sende mi?
Ne bende?
Ben yapmayı bilmiyorum.
Tamam çabuk hazırla. Bu müşteriyi hemen yollamalıyız çocuklar. Çok tehlikeli görünüyor.
Kılıcım var burada abi.
Aa oturdum yanlışlıkla.
Sopam var burada, gel.
Onu ihtiyaç halinde kullanın yazıyor.
Başka ne vardı?
Bak ben bunu ihtiyar halime koydum.
Ya uzatsana işte. Bir şey yok. Ketçapı dök.
Ketçap hepsini attım.
Ar yan tarafta maydanoz var. Maydanoz at.
Ben...
Attım attım. Birisi servis edecek. Ben servis edemiyorum.
Hmm, bir şey var o zaman. Ya yine şarkı açtım. Tamam tamam.
Abi sen al.
Kola içecek falan bir şey istiyordur büyük ihtimal. Evet istiyormuş.
Ben alayım.
İçecek de koydum. Yemeğin sunumunu yapıyorum.
On.
Siparişi tamamlayın. <laughs> Ya gitsene, ben zaten duyuyordum.
Dayı paramızı vermedi. Dayı para, paramızı vermedi.
Verdi verdi şu an bak.
Ha, kırk üç.
Sonraki müşteriyi bekleyeceğiz.
Kırk üç bin.
Korkmadan oynayın, tamam mı?
Sen niye çimen görevlisin?
<laughs> Etrafa bakıyorum, kolaysa ediyorum.
Geldi bir tane adam geldi.
Evet elinde satır var sanki.
Otuz.
Yo telefon bu.
Telefon mu?
Bakayım.
Hmm, kayıt altındayım diyor.
Aduh, kamera depan.
Kayıt altı mı?
O bir şey yapıyor bize.
Oğlum yürü la.
Sizde de oldu mu? Etraf böyle dönmeye başladı.
Yürü lan. Yürü bak getirme beni oğlum oraya.
Hayır. Bak geç.
Sakin olun çocuklar, sakin olun.
Lan yok oldu adam.
Gelin gelin. Evet o bir hayaletti sanırım. <laughs> Zıpla, oturdun <laughs> sofraya.
Lan. Abi. Kafamı görmeyince korktum ya.
Aa. <laughs> Şimdi, o bir şey geliyor. Çocuklar hayalet bu, saklanalım saklanalım. Aa geldi. O neydi be?
Abi, abi ben.
Ne istiyorsun abla?
Abla mümkünse başka bir şey istemesem mi acaba? Az önce korktum.
Ablacığım. Canım ablam ne istiyorsun?
Gençler geri durun.
Ne İstiyor.
Az önce üzerime atladı, size atladı mı?
Evet bana da.
Aa geliyor.
Öte git lan.
Öteki <laughs> abi korkuyorum abi.
Bana bir tane insan gerek. Dayı ne istiyor? Oğlum
Gitti
Dayı
onlar ne istiyor?
hayalet gitti.
neredesin? Dayı özür dilerim. Dayı beni koru.
Ya otur ne dayısı?
Ya
<laughs>
<laughs> Korkudan dayı demeye başladı.
dayıya takmış. Oğlum ne bileyim bileyim.
Mie baksonya satu, Pak.
O motorla geldi. Bir noodle istiyor. Vay be.
Nerede?
Oke, harganya dua belas ribu ya.
Harganya tamam okey okey ya.
Tamam tamam tamam.
Abi bana geldi
Tamam.
on iki rupeli.
ya.
Hazırlama kimde?
Aynı geldi.
Ben de. Ben hallederim.
Yok bende.
Tamam sen hazırla o zaman. Hızlı hazırla. Ben de motora atlayıp gidiyorum çocuklar. <laughs> Evet.
Aha, nasıl oluyor?
Asmit.
Arkadaşlar kızıyorlar.
Aa yukarıya çıkarsam hayatta kalabilirim.
Şimdi kan çıkıyor.
Aa çıkamadım.
Ben çıktım.
Asmit daha hazırlamadın mı?
Hani verdi hazırladım veremiyorum.
Ya yanlış yapıyorsun, maydanoz koyacaksın içine.
Ha maydanozu unuttum.
Patates de koymamışsın.
Abi bunun içi
Unuttum ya.
Bu müşterilerin puanı bizim için önemli çocuklar.
çökmüş, o yüzden bilemiyorum.
Artık sunum yapar mısın?
Ben... Ay.
Aslı'ya bak ya. Aslı hiçbir şey yapmıyor şu an.
Evet.
Birazdan bir tane hayalet üstüne atlasın, görürüm ben seni.
Paket yaptım size.
Azmi beni koru Azmi. Azmi.
Oğlum bir yürü git lan, ne yiyor?
Azmi. Sen benden küçüksün. Oğlum.
Dolabı kapatın ara sıra çocuklar.
Ben korkuyorum abi. Abi abi abi.
Ben niye hep yemeği hazırlıyorum? Siz hazırlasanıza.
Tamam ben hazırlayacağım.
Çok strese giriyorum hazırlayınca.
Abi abi.
Her an bir şey atlayacak gibi değil mi? <laughs> Aa bir şey geldi.
Abi.
Aa yine motorlu.
O ne lan?
Mie baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
Bu da bize dalga geçiyor.
Ne?
Oke, harganya sembilan belas ribu ya.
Bir dakika, bu sefer bende. Ben hazırlayacağım.
Tamam abi tamam.
Ben sen git. Neden bahsediyorsun?
Aynı.
Oğlum.
Sakin olun, sakin olun çocuklar. Sadece müşteri o.
Hazırlıyorsun. Oğlum ben hazırlıyorum.
Evet evet.
Çekilin ya.
Çok profesyonel bir taktikle iki saniyede yapacağım.
A abi beni de alsana abi. Abi iki tur atalım, bana gaz verir misin abi?
<laughs>